Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Amerika Birleşik Devletleri casusluk faaliyetlerini artırdı. Bu kışkırtıcı adıma Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nden sert uyarı geldi. Pyongyang, Amerika Birleşik Devletleri'nin casus uçaklar ve İHA'larla hava sahalarını ihlal ettiğini açıkladı. Bilinçli yürütülen bir provokasyon olduğuna dikkat çekildi. Bir sonraki ihlal anında A B D'nin casusluk uçaklarının vurulacağı açıklandı. Mesajsa yanlış adımınız şoke edici kazaya yol açabilir oldu. Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı, Amerika Birleşik Devletleri'nin sistematik ihlallerinin bölgede nükleer çatışmayı tahrik etmek için yapıldığını vurguladı. Dünya kamuoyuna A B D'nin bölgeye nükleer silahlar konuşlandırıldığı hatırlatıldı. Washington'ın bölgeyi nükleer çatışmaya her zamankinden fazla yaklaştırdığı uyarısı tekrarlandı. Pyongyang, Pentagon'u çok sert bir şekilde eleştirdi. Açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin Kore Yarımadası'na stratejik nükleer silahlar sokma hamleleri, Kuzey Kore ile komşu ülkelere yönelik en aleni nükleer şantajdır ve hem bölgesel hem küresel barış ve güvenliğe yönelik ciddi bir tehdit ve meydan okumadır denildi. Washington ise diplomatik tahrik çıtasını da yükseltti. Çin'e karşı NATO'nun Asya genişlemesi hedefiyle bölgedeki müttefiklerini Litvanya'ya davet etti. Pekin'in tüm uyarılarına rağmen Japonya Başbakanı Fumio Kishida ile Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol Litvanya'daki NATO zirvesine katılacak.